Evet, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Alemlere Rahmet Kısa Film Yarışmamızın, uluslararası kısa film yarışmamızın e, farkındalık oluşturmak adına e, özellikle sanat ve sinema konusuna vakıf hem de bizim vukufiyetimizi artırmaya yönelik röportajlarımıza devam ediyoruz. E, bugün Erem Şentürk'ün misafiriyiz. Abi e, hoş bulduk, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Allah sağ olun sizden.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Erem Şentürk abimize bugün epey soru soracağız.
Estağfurullah.
Niye e, Erem Şentürk diye aklınıza gelebilir. Bir kere işin içinden birisi, işin mutfağını bilen, e, kısa film nedir, sanat nedir, sinema nedir? E, bu konuda bizi epey aydınlatacağınızı düşünüyoruz abi.
İnşallah.
Şu haritadan başlamak istiyorum ben. E, ofisinize girer girmez dikkatimizi çekti. Harita mı ters, biz mi ters bakıyoruz?
Nereden baktığınıza göre değişir. Haritayı ben kasten ters astım ama bir kere bir bu haritanın bu kafaya reddiye, yani hani Afrika kıtasını bu kadar ufak gösteren, Avrupa'yı bu kadar büyük gösteren, kendi kafasına göre bir dünya planlamış. Bu dünya budur, merkez budur, her şey Londra'dan bakılır. Londra'dan başkent kabul edersin. Londra'nın doğusuna doğu, Londra'nın batısına dünyanın batısı denir, bilmem ne falan filan. Bütün bu e, yarı akıl hastalığı kabul edebilecek seyreltik şizofreni seviyesindeki dünyaya Batı'nın dayatmasını reddediyorum ve onların haritalarını ters asıyorum. Hikaye de bundan ibarettir. Bir de bu bir haritalar projeksiyondur. Yani birkaç çeşit harita vardır dünya haritası ile ilgili. Halen de kabul gören. Bu çeşitlerden biri genel prodüksiyon deniyor buna, projeksiyon deniyor. Ee, kafalarına göre bir dünya çiziyorlar. Harita bilimsel bir şey değil, bilimle yapılan bir şey değildir. Hep klasik hata, doğrudan ideolojik bir şeydir. Mesela takvimler dini bir şeydir. Bütün takvimler dindir aslında, din takvimidir yani. Yani işte sizin miladi takvim dediğiniz bilimsel olarak ölçtük, yıldızlar da şuradan, bilmem ne de güneş de buradan, bu açı falan. Uydurma Hristiyanlık takvimi. Yani sen bilme uydurmuşsun, tevil etmişsin, bilimle tevil etmiş. Bir şeyin bilimle tevil edilmiş olması onun ilmi olduğu anlamına gelmez. Yani hicri takvim dediğin Müslümanların takvimidir. Miladi takvim Hristiyanların takvimidir. Mayaların takvimi dediğin takvim onların dininin takvimidir. Musevilerin takvimi vardır. Vesaire vesaire. Bir tek ateistlerin yok.